Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle metnin bölümleri konusundan kazanım testi çözeceğiz birlikte. Birinci soruyla başlıyorum. Bir metni planlayan kişi aşağıdakilerden hangisini giriş cümlesi yapabilir diye sormuş. Giriş cümlesinde arkadaşlar yeni bir konu ortaya koyması gerekiyor. Bir de İstanbul yangın yerine dönen sokakları öncesi olduğu için A şıkkı olamaz. Çünkü yine öncesi olduğu için B şıkkı olamaz. Ee, yurt dışında edindiği izlenimlerini de taşmıştı öyküye. Taşımıştı öyküye dediğimizde burada bir D bağlacı kullanıldığı için öncesi de var. Cevabımız Denizli oluyor arkadaşlar. Denizli'de benim kuşağım olan kimi yazarları eleştiride öncelik tanırım. Yeni bir şey ifade olduğu için cevabımız Denizli oluyor. İkinci soru metnin planı içerisinde yer almayan unsurlardan biridir demiş. Giriş, gelişme ve sonuçtur. Ama birleştirme değildir arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan. Üçüncü soruda bu metnin sonu düşüncenin akışına göre hangisi getirilemez demiş. Yaşamın tek bir anlamı yoktur. Öyle çok anlam var ki. Yaşamak, soluk almak, birbirini sevmek, sanatla ilgilenmektir. Dolaşmaktır bir deniz kıyısında. Tek başına dinç yürümek. Ancak kimi zaman anlamsızmış gibi gelir yaşam bize. Oysa küçük olumsuzlukları olumluya çevirebiliriz. Evet. Yaşamı değiştirip ona anlam katabiliriz. Evet. Her ayrıntısında ayrı bir anlam vardır. Evet. Bazen olumsuz duygulara kapılabiliriz demiş arkadaşlar. Ee, hayır. Cevabımız Denizli oluyor. Dördüncü soruda aşağıdakilerden hangisinin metnin planı içerisinde konunun tartışılıp geliştirildiği kısımdır? Genişlediği kısımdır. Yani cevabımız Bursa'dır arkadaşlar. Gelişme kısmı. Beşinci soruda yukarıdaki cümlelerle bir metin planlamak isteyen biri e, numaralı cümlelerden hangisi giriş cümlesi yapar demiş. E, yani yeni bir şey ortaya koyması gerekiyor. Oysa ile başlayamayız arkadaşlar giriş cümlesi olarak. Eleştiri sanatı bir unsuru değil de düşmandır sanki. Buraya da direkt bu şekilde başlayamıyoruz. Eleştirmen de asık suratlı kötü bir insan olarak algılanır. Evet. Cevabımız arkadaşlar Bursa oluyor. Sanatçı denildiğinde içten samimi insanlar, insan gelir akla. Yeni bir şey ortaya koyduğu için arkadaşlar cevabımız Bursa'dır. Başlangıç cümlesi olmaya en uygundur. Altıncı soruda hangisi yazılı ifadelerde uygulanan planlardan biri değildir demiş.
Olay ağırlıklı evet, duygu ağırlıklı evet, fikir ağırlıklı evet, hayal ağırlıklı plan. Hayal ağırlıklı plan değildir arkadaşlar. Ee, A, B, C ama planlar yazılı ifadelerde uygulanan planlardır olacak. Cevabımız Denizli. Yedinci soruda hangisi fikir ağırlıklı plan ile oluşturulan türlerden biri değildir demiş. Fıkra, sohbet, deneme arkadaşlar fikir ağırlıklıdır. Cevabımız Ceyhan, olay ağırlıklı hikayedir. Sekizinci soruda hikaye, roman, masal, anı ve gezi gibi türlerde kullanılan yazılı ifadelerde uygulanan plan aşağıdakilerden hangisidir? Olay ağırlıklı olacak. Cevabımız Adana. Dokuzuncu soruda aşağıdakilerden hangisi bir metnin giriş cümlesi olmaya en uygundur demiş. Yeni bir şey ortaya koyması gerekiyor. Bu dakikada, bu büyülü ya da böyle şair ve yazarlar olmalı dünyada. Yeni bir şey ortaya koymuyor ama D şıkkında algı duyulanın zihinde yorumlanmasıdır. Cevabımız Denizli oluyor. En uygun olan oluyor. Aşağıdakilerden hangisi metnin giriş cümlesi olabilir demiş. Bazen karanlık zindanlarda bir sürgündür. Gözü bağlı çekilen acıyla büyür bazen ama en önemli kollarda erir. Hakimiyetin yetkileriyle donanmışken boyun eğer. İşte onur budur. Evet, onurla alakalı bir tanım var arkadaşlar. Onur öyle bir tohumdur ki nerede ne zaman filizleneceği belli olmaz. Bazen karanlık zindanlarda, bazen işte görkemli kollarda erir. E, gözü bağlı çekilen acıyla büyür. A şıkkı olabilir. Nice onurlu insanlar zaman hayır. B şıkkı olmaz. Onur bir insan için vazgeçilmez bir yaşam unsurudur. Onurlu ile onursuz insan ölçecek bir ayrıntımız yoktur. Arkadaşlar en uygunu cevabımız Adana'dır. Soru çözümümüz burada bitti. Haftaya görüşmek dileğiyle. Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle. Esen kalın arkadaşlar.